Etkilenmemizle birlikte bir şey yapamamanın çaresizliğini biz de yaşadık aynı zamanda. E ilk istediğimiz şey kişinin istemesi. Terapi olabilir, tedavi olabilir. O yüzden yanlarına gidersek, böyle bir imkanımız olursa şayet mutlaka psikolojik bilgimiz olması lazım. Sosyal destek çok önemlidir. Her zaman işe yarar. Ama orada bulunan ateş düştüğü yeri yakar, ciddi bir empatiye iter bizi. Uykum bozuldu, anksiyetem oluştu, endişelerim var, kaygılarım arttı, uyku bozukluğum oldu. Biz orada bunun anksiyetesini verirsek gelecek neslimiz de kaygı bozukluğu olabilir. Sizlerin aracılığıyla ücretsiz bir şekilde tabii ki yardım sağlamaya çalışacağım. Bir kişiye bile ulaştıysak, bir kişiyi bile rahatlattıysak ne mutlu bize. Merhabalar, ben Doktor Tuba Erdoğan, psikiyatri uzmanıyım. Bugün sizlerle yapacağımız bu söyleşide içinde bulunduğumuz bu kaotik olayın psikiyatrik yaklaşımını konuşacağız. Her birimizin başı sağ olsun.
Hocam hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
İlk soruyla başlıyorum. Depremzedelere nasıl yaklaşmalıyız, nasıl yaklaşmamalıyız?
Bu çok güzel ve yerinde bir soru. Çok teşekkür ediyorum bu soru için. Öncelikle bir insana zor durumda nasıl yaklaştığımızı bilmek gerçekten toplum olarak, bir bireyi olarak bu toplumun bilmemiz, öğrenmemiz gereken bir durum diye düşünüyorum. Çünkü biz bu durumdan etkilendik dedik ya, etkilenmemizle birlikte bir şey yapamamanın çaresizliğini biz de yaşadık aynı zamanda. Ulaşamayan ve çok yardım etmek isteyen insanlar var. Bu hem güven nesnemiz hem de yardım etmeye ve ulaşmak isteyen topluluğa bilgilendirme amacı da taşır. Bu nedenle çok yerinde bir soru olduğunu düşünüyorum. Biz depremzedelere veya bu büyük şiddette maruz kalmış travmatik yaşantıları olan insanlara, aynı zamanda ciddi vefatlar olmuş ve bunun yasını yaşayan insanlara çok hassas davranmalıyız. Bu ne demek oluyor? Bu birincisi ne istediğini tespit etmek lazım. Bir kişinin yanına gittiğimizde bizim psikoloji branşında, yani ruh sağlığında psikiyatrist, psikolog veya ruh sağlığı çalışanlarının aslında ilk istediğimiz şey kişinin istemesi. Terapi olabilir, tedavi olabilir. Kişinin istemesi bizim için çok önemli bir kriterdir. Çünkü ne istediğini biliriz. Yani bazen iyi niyetle yaptığımız şeyler ters tepebiliyor. Sebebi de tam olarak burada. Yani biz vefat eden birine başsağlığı dilerken aslında çekiniyoruz. Çünkü ona yüzleştirme yapıyoruz oradayken. Bazıları rahatsız olabiliyor. Hatta öfkelendiriyor ama bir şey de diyemiyor o kaosun veya o şok evresinin içindeyken. Yani karşı karşıya kaldığımız şey birincisi büyük bir travma, ikincisi de büyük kayıplarla sonuçlanmış bir yas süreci. İnsanlar çok büyük kayıplardı. Biz bunlara kayıtsız kalamadık. Şu an çok da insani bir sürecin içindeyiz. O yüzden yanlarına gidersek, böyle bir imkanımız olursa şayet mutlaka psikolojik bilgimiz olması lazım. Yani her birimiz gideriz ama iyi niyetli yaptığımız bazı yanlışlar onları kötü etkileyebilir diye söylüyorum bunları. Yoksa sosyal destek çok önemlidir. Her zaman işe yarar. Her kayıp sonrası ritüellerimiz, bizim toplum olarak yas ritüellerimiz birlik beraberliği getirir. İnsanlar güvende hissederler bu sayede kendini.
Tam da bu sebeple depremzedelere yaklaşırken onların taleplerini anlamamız lazım. Neye ihtiyacınız var? Sana yardımcı olmamı ister misin? Veya hangi konuda yardımcı olmamı istersin? Şu an talebi nedir? Yani bazen anlatmaya da zorlamamak gerekiyor. Ama biz biliyoruz ki orada durmak bile yanında kişiye güven ve sakinlik verebiliyor. Yanında durabilmek, sessiz kalabilmek, acısını paylaşmak da demek oluyor aynı zamanda. Bir şeye ihtiyacın olursa lütfen söyle, ben buradayım mesajı iyidir. Bunun dışında da şayet konuşabiliyorsa duygularını paylaşmasında çok büyük fayda olacaktır. Onları buna teşvik etmeliyiz. Yani dik dur, metanetli ol, metin ol, acını gösterme, çocukların üzülmesin gibi bir senaryoya çok fazla yönlendirmiyoruz açıkçası. Mümkünse konuşmak, konuşmuyorsa da yanında destek olabilmek. Her anlamda destek.
Peki hocam, iyi niyet dediniz, iyi, iyi niyetimize yenik düşüyoruz bazen dediniz. Fon müzikli paylaşımlarda da insanların iyi niyetinin olduğu aşikar, fakat bu ne kadar doğru?
Şöyle söyleyeyim, bu konuda bir işin bir doğrusu yanlışı bu melimalılardan belki biraz sıyrılmamız gerekiyor. O kadar büyük bir kendimize yüklediğimiz suçluluk duygusu var ki her hareketimizden utanır olduk. Ben bunu yanlış yapmışım, bu işin doğrusu buymuş. Belki bu yeterliliğe ulaşmak bizim bireysel olarak en büyük amacımız ve çabamız olabilir. Neden? Çünkü ben önce yanlış yaptığımı kabul edebilmeliyim. Veya ben bunu bilmek zorunda olduğum bir şey miydi, değil miydi? Bunu bilmeliyim. Hepimiz müzikle paylaşım yapmış olabiliriz. Bunda bir kusur, noksan yok. Ama biri söylediğinde kulak kabartıp hoşgörüyle dinlemeye ihtiyacımız var birbirimize. Benim bugün burada en önemli belirtmek istediğim şey empati. Empati sayesinde vereceğimiz güven ve yardımlarımız yerini bulacaktır bu sayede. Şimdi bu gerek sosyal medya kullanımı, özel hayat paylaşımı bir kaosa dönüşmemesi gerekiyor bunların. Yani biz evet yanlış bir davranış olduğunu söylemek çok yüklü bir cümle ama yapmasak daha empatik olup onları daha iyi anlayabiliriz dediğimiz bir şey. Yaparsanız mahvolduk gibi bir duruma çıkmasın.
Mesela hocam bir kızın videosu sürekli paylaşılıyormuş. Ailesi artık Twitter'dan büyük sosyal medya hesaplarına paylaştırmış. Paylaşmasınlar artık. Acımız çok büyük, sürekli karşımıza çıkıyor demişler mesela.
Aynen.
Burada da insanların as- aslında empati yapamamasından kaynaklı diye düşünüyorum ben.
Evet, bu iki yönlü bir. Bir yanı öyle ama bir yanı da iyi niyetli yapılan yanlış işte.
Evet.
Tam bu noktada devreye giriyor. İki tarafın da sükunetini ve sakinliğini koruması gerekiyor bu dönemde. Bu dönemde her birey bir defa düşünüyorsak normalde yargıya varmak için üç defa düşünmeliyiz. Bu dönemde işte iletişim becerilerimizi geliştirmeliyiz. Bu dönemde ben dilini kullanmalıyız. Bu dönemlerde tam da ders çıkartırken bu dersi sadece hak, hukuk veya tedbir anlamında değil, aynı zamanda ben düzeyine de indirmeliyiz. Öz eleştiriyi kendimizi suçlamadan yapabilmeliyiz. Tamam, müzik çok iyi olmuyormuş, bundan sonra böyle yapayım. Kendime bunu sakince empoze edebilirim böylece hayatımda. Ama kendimi suçlayarak empoze etmem zorlaşır. Şu an bizim ikincil travma mağduru olduğunu Siz, biz depremzedeler dışında oraya giden kurtarma ekipleri, gönüllü, gönülsüz orada bulunan herkes kademeli olarak bir travma yaşadık. Ve bu travmanın boyutları bazısında çok, bazısında fazla. Acının büyüklüğü küçüğünden bahsetmiyorum. Hepimiz acılıyız ama orada bulunan ateş düştüğü yeri yakar, ciddi bir empatiye iter bizi. Orada bulunan ekiplerin de gücü oradan gelir. Sizler de bulundunuz sanırım orada. Naçizane gurur duyabiliyorum. Sizin yaptık, yaptığınız, sizin vesilenizle gerçekten her bir yardımı bulunmuş bir kişiye gönülden yardım etmiş her kişi bizlere umut olacak. Bir diğerini harekete geçirecek. Tam da tutunmamız gereken toplum olarak aslında bu. Biz hep diyoruz ya, toplum olarak iyi bir toplumuz, merhametli bir toplumuz, empati duygumuz ve hoşgörümüz aslında var. Bunu kaybetmememiz gereken bir dönemdeyiz. Şu an acımız büyük, şu an yastayız, şu an hepimiz travma mağduruyuz.
Depremin on yedinci günü falan, on altıncı gündeyiz. Biz oradan o üç dört günlük süreçte bile çok etkilendik. Burada hatta yavaştan toparlanıyoruz diyebilirim. Halihazırda orada AFAD görevlileri var. İşte normal kendi bireysel çalışan, hizmet eden insanlar var. O insanlar enkazda vefat eden insanları çıkarıyorlar. İşte canlı insanlar çıkarıyorlar. Onların ve bizim gibi insanların, yani orada görev alan insanların psikolojisi konusunda sizden nasıl bir tavsiye alabiliriz? Neler yapmalıyız?
İşte dediğim dalga dalga destek bu. Siz ve sizin gibi işte bahsettiğiniz AFAD veya diğer ekip orada bulunmuş olan her bir birey bizim için siz nasıl depremzedelere gitme cesareti gösterdiyseniz diğer uçtaki halka belki bizler size destek olacağız işte bu noktada. Birlik beraberlik de burada sağlanacak. Nasıl destek olacağız? İşte ruh sağlığı çalışanları size bu tarz videolar, bir de bunu yapıyorsunuz, teşekkür ederiz. Bu tarz videolarla halka ne kadar hitap edebilirsek, neyin normal, neyin normal olmadığını bilmek bile insanların içini soğutur. Yani ben şu an uyuyamıyorum. Sürekli gözümün önüne aynı görüntüler geliyor. Sürekli orada gördüklerimi flashback sürekli zihnime geliyor. Veya giremiyorum kapalı ortamlara. Uykum bozuldu, anksiyetem oluştu, endişelerim var, kaygılarım arttı, uyku bozukluğum oldu. Bunlar geçici. Bazılarında hele geçecek. Depremzedelerin de bazılarında geçecek. Kimde geçecek, kimde geçmeyecek bilmiyoruz ama bunu yorumlarken içinde bulunduğunuz dönemde bu duyguyu yaşamanızın normal olduğunu bilmek belki sizi bu alanda yatıştırabilir. Çünkü her geçen gün daha iyi olduğunuzu görüyorsunuz. Demek ki daha iyiye gidiyorum. Ama travmatize oldunuz mu? Bizlerden daha çok oldunuz.
Yani biz hangi psikoloji statüsündeysek oraya gidelim. Yani oraya giden, sallıyorum yine gitmek istiyorum. Ama benim hangi seviyede olmam lazım?
Güzel ve yerinde bir soru yine. Birincisi erişkin bireyler olmalıyız. Yani yetişkin, olgun bireyler olmalıyız. Bunu kaldırabilecek ego gücünde olmalıyız aslında. Yani psikolojimizin bunu kaldırabileceğini bilmemiz gerekiyor.
İnanmamız mı lazım?
Bir, bir sorun yok şu anda, gidebilirim ama nasıl döneceğinizi bilmiyorsunuz. İşte zaten burada devreye giriyor takdire şayan durumunuz. Bilmediğiniz halde gittiniz.
Bir kısım etkilenecek siz ve sizin gibilerden. Bir kısım belki patolojik, travmatik bir yasa bürünecek, bilmiyoruz. Tam da bu noktada zaten size bu yüzden kenetleniyoruz. Birbirimize kenetleniyoruz. Oradan çıkan depremzedelerin bazılarının bağış yaptığını duyuyorum ben. Bazılarının çıktığında diğerine, suyu içmeden diğerine sorguladığını görüyorum. O içti mi diye. Yani tam da tutunmamız nokta bu işte. Bazılarımız olacak, bundan kaçamayız. Çok ciddi bir durumun içindeyiz. Ama olmaması için elimizden geleni yapacağız işte. Bu güven bizi çoğu şeyden engelleyecek, çoğu bozukluktan engelleyecek belki. Birileri bizim için hiçbir çıkarı olmadığı halde, hatta psikolojisi zarar görebileceği için geldi yanına. Depremzedelerin hissiyatı bu. Benim hissiyatım daha dıştaki halka olarak diyorum ki depremzedelere ben gidemedim. Bir hekimim. Giden bireyleri görüyorum. Ben elimden geleni onlara yaparım diyeceğim. Herkes böyle böyle dalga dalga büyümesi umudunu taşıyoruz işte. Tam da bu noktada ben kahve içerken şey çok duyuyorum ben etrafımdan. Ben televizyonu kesemiyorum, sosyal medyayı kesemiyorum veya kahve içemiyorum veya tamam yasın ritüelleri göre gereği saygı duyuyorum. Belki müziğin sesini kısıyorum. Çünkü toplum kültürünün gereklilikleri var. Doğru yanlış. Bir kere yanlış yaparız sonra düzeltiriz. Onlar önemli değil. Ama biz buna göre davranıyoruz değil mi? Yani saygı duyuyoruz. Sonra ama yetmiyor. Ne yapacağım? Ben bu kahveyi içeceğim ama doktor olarak gitmemişim. Bu noktada işte size tekrar teşekkür ederim. Ben sizin vesilenizle eğer size ulaşan bir depremzede varsa onu yönlendirirseniz ben canı gönülden destek olurum o kişiye. Psikiyatrik muayenesini ücretsiz olarak sağlayabilirim. Bakın bir tane, bir, bir iki tane hasta yönlendireceğiz ve halkanın büyümesini sağlayacağız. Bizler birey olarak işte bu noktada devreye girebiliriz. Umut burada çıkabilir.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ben size teşekkür ediyorum. Sizin gibilere teşekkür ediyorum.
Biz oraya gittiğimizde evladını, çocuğunu kaybetmiş insanlar vardı. Ama aşırı soğukkanlılar. Yani aşırı. Bu sizce psikiyatrik anlamda bir yani travma oluşturmuş mudur, oluşturmamış mıdır? Aşırı soğukkanlıydı mesela hocam. Yani o travma yaşamamıştır diyebilir miyiz?
Diyemeyiz. Neden? Çünkü şöyle bir bilgimiz var. Travma, yas. Yine aynı başlık altında toplayalım. Özellikle de yastan devam edelim. Kayıp dediğin için özellikle. Evre evredir. Her evre değişkendir, kişiye özeldir, geçişler olabilir. Böyle matematiksel değil ama belli evrelerimizin olduğunu biliyoruz. Bunlardan birincisi şok evresi. İkincisi inkar evresi, üçüncüsü pazarlık evresi, dördüncüsü depresyon, beşincisi kabul. Bu yas sürecinin sağlıklı yaşanması için gereken evrelerdir zaten. Sağlıklı yastır işte. Depresyona girmiş olmuyorsunuz. O yüzden her kayıpta biz ilaç başlamıyoruz. Destek çok önemli diyoruz. Bu dönemi iyi bir sosyal destekle zaten kolay atlatmasını istiyoruz. Ama bu duyguların hepsi normal. Dediğin duygu ne kadar normalse o sırada şok evresinde olduğu için idrak edemiyor. Çünkü o sırada tabii ki bazı tanımların isimleri var ama o sırada şoktasınız, en tabiri caizse kelimesi olabilir belki. İdrak edemiyorsunuz. Ani beklenmedik bir doğa olayı, afet.
Ve kayıp. Yani ani, beklenmediğiniz bir şeyle karşı karşıyasınız. Bunun idraki insanda kolay olmaz. Ve bununla baş edebilmek için de kurmuştur bu düzenekleri. Şok içindedir. Evet, o soğukkanlıktır. Mesela çocuklar için de aynı şey geçerli. Çocukların bir, bir kısmı hiç tepki vermez, güler. Bir kısmı gece kabuslarına girer. Çok değişkendir tepkileri. O yüzden insanlara sormalıyız ne yaşadığını. Bir kişi bunu yaşar. Biz robotik varlıklar değiliz. Bizim her birimizin geçmiş hikayeleri, baş etme becerileri var. O kişiye özgüdür ama bir şok evresinden geçildikten sonra zaten inkar evresine girer. Orada da öfkeler, suçlamalar bolca olur. Ama bu da bir süre sonra yatışması beklenen bir süreçtir. Toplum olarak da yaslı olduğumuz için her birimiz aslında bunu kabaca yaşadık. İlk görüntüler geldiğinde bir saniye dedik, gerçek olamaz bu. Ama gördükçe gördükçe sadece sosyal medyadan bile biz o şok evresini belki inkara, belki öfkeye, belki de pazarlık evresine geçtik, bilemiyoruz.
Peki hocam, çocuklara da değindik. Bu dönemde çocuklar çok önemli. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Çocuklar aynı zamanda da biraz önce de bahsettiğiniz hani biz giden kişiler sağlam mı? Yani giden kişiler neye göre gitsin veya gitmesin belki yardım amaçlı. Orada şunlara dikkat etmek gerekiyor. Birincisi tedavi altında olan, halen ruhsal tedavileri devam eden, biraz daha zor dönemden geçen bireylerin belki biraz daha iyice toparlanana kadar sonrasında destek olmak üzere sıraya girebilirler. Yani bu onlara suçluluk hissettirmesin diye söylüyorum. Bu ayrı bir nokta. Onun dışında çocuklarımız var. Ne dedik gidebilirlik kriterlerinde kabaca? Erişkin bir insan olsun dedik. Çünkü erişkinin artık zorluklarla bir nebze de olsa baş etmiştir hayatı boyunca. Daha kolay baş edebileceğini umarız, tahmin ederiz, öngörürüz veya. Ama çocuklar henüz travmayla karşılaşmamış olabilir. Henüz o düzenekleri sağlayamamıştır. Bir baş etme becerisi yoktur. O yüzdendir ki çocukları korumalıyız. O yüzdendir ki onları sosyal medyadan ve mevcut yere yardım amaçlı göndermemek gerekir. Çocukları biraz daha korumamız gerekir. Ama bu demek değildir ki çocuklara ölüm anlatılmamalı. on yaştır genel tabiriyle ölümü kavrayabilme yaşı çocuklarda ama tamamen çocuğuna göredir. Tamamen üsluba dayanır. Ama yine en önemli nokta bizler yetiştiriyoruz onları. Ben yine şuna geleceğim. Bireysel olarak her ebeveynin öncelikle kendinden ve çocuğundan sorumlu olup sonra o halkayı genişletmesi iyi olabilir. Yani bir insan, biz bunu doksan dokuzda yaşadık. Bu senede, bu tarihte deprem fobim veya anksiyetem nedeniyle kaygı duyarsam biz bunu çözmeliyiz artık. Çünkü çocukla konuşurken çocuğumuz o kaygıyı çekecek. Çünkü sizin kaygılarınızı yorumlamakla geçti onun hayatı bunca yıl zaten. Tamamen ebeveynin gözünden aynalayarak dünyaya bakar. Biz orada bunun anksiyetesini verirsek gelecek neslimiz de kaygı bozukluğu olabilir. Dikkat etmemiz gereken en önemli başlık belki de bu olabilir. Çocuklarımız için en azından.
Hocam çok teşekkür ederiz. Eklemek istediğiniz son bir şey var mı?
Ben teşekkür ederim. Son bir şey, dikkat çekmek istediğim en önemli konu birliğimiz, beraberliğimiz ve dayanışmamız olacak. Bunu göz ardı etmememiz gerekiyor. Acımız da ortak, travmamız da ortak. Birlik, beraberlik içerisinde kurtulabilirsek kurtulabiliriz.
oluruz ancak diye düşünüyorum. Yani bunların önlenmesinin en önemli yolu da gereken tedbirler, insanlara güven ve bununla ilgili de dayanışma aslında. Yapabileceklerimiz bu kadar insan olarak. Aynı zamanda yine yapabileceklerimiz derken tekrar söylemiş olayım. Sizlerin aracılığıyla bana yardım çağrısında bulunacak depremzedeleri ben seve seve canı gönülden sizlere de teşekkür ederek ücretsiz bir şekilde tabii ki yardım sağlamaya çalışacağım. Ama bu gerçekten içimizi soğutacak bir davranıştır. Bu yüzden de size bu program için özellikle teşekkür ediyorum. Bir kişiye bile ulaştıysak, bir kişiyi bile rahatlattıysak ne mutlu bize.